Bak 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 bak. Selam.
Aha lacivert var.
Selam.
Giydim polis kıyafetimi.
Selam.
Ne haber?
Ne haber?
Video girişi.
Gene imposter diyelim. İyi misin?
Abi herkes
Ben bu oyunun ağzına sıçayım, gerçekten ağzına sıçayım ben bu oyunun.
Sen iyi misin?
Artı bir, artı bir, artı bir.
Nasılsın? Her şey yolunda mı? Ben gene imposter
Hiçbir şey yolunda değil şu an. Çok sıkıldım bu oyundan.
Canım bir tık sıkıldım. Ama imposter. Kim bu imposter? Imposter olan şerefsizdir. Kafayı yedim artık. Selam.
Abi ayıp oluyor.
Imposter mısın?
Küfür etme. Bana karşı. Bana karşı.
Ne oluyor?
Imposter'ın kim olduğunu demeyecek duydum.
Oğlum Ne oluyor lan?
kim?
Nasıl duydun ya?
Dedi ya işte on bin kişi içinde bana küfretmen ayıp değil mi dedi Ömer.
Oo Ömer.
Çok mantıklı verdim.
Ben tatmin oldum abi.
Ben ikna oldum.
Hayır abi.
Ne verdiniz abi?
Niye ifşa alıyorsun ki bu kadar insan içinde?
Ulan Ömer.
Ulan Ömer.
Ömer'i mi asıyoruz? Verdim abi. Nerede Ömer, nerede?
Ömer
O da o da hemen veriyor bak. Acaba
Oğlum hemen
As abi asın ya gerçekten as, asın kurtulalım ya.
Abi
Skipleyin ya, saçmalamayın.
Skipleyin Adamı çalışıyorsun.
Abi, asın, Asın kurtulalım ya.
Barış abi bence adam var ya.
Vural üzül bak, üzülürüm. Üzülürüm.
Vural üzül üzülürüm de ya.
Asın kurtulalım şunu ya.
Neyse skipledim abi ben.
Dedik Ömer.
Bayağı sen literary skipledin ama ha. Ben beğendim.
Abi bana oy mu verdiniz? Bana oy mu verdiniz?
Söyleyeyim mi?
otuz saniye bekleyin abi. Ciddiyim yani.
Bu arada vermişse Lito vermiştir söyleyeyim.
Sana bak kesin kesin Lito. Bak Lito, bundan sonra Lito yazalım. Bak bundan sonra Lito yazalım kesinlikle bak. Net bitti oyun.
abi, As, topiyi topiyi.
Niye?
Beni niye asıyorsun ya? Ne oldu? Topiyi as diyor bu ya. Allah Allah bıktım ama ha.
Çünkü hemen hemen atladın. Hemen asalım, keselim, biçelim.
E, tamam Ömer ben senden çok şüphelendim şu an.
Neden?
Neden?
Barış abi sana Küfür ettiğinde çok alındın gibi geldi.
evet.
Oo sen Barış abi bana gitti küfürleri görsem duysam. Bunlar hiçbir şey dersin.
Diyor, s**t diyor.
Onlar iyiler daha.
Hadi hadi. Oyunu
Ömer kicklerim bu arada eğer şey yapmaz. <laughs> Bayağı Lito ha.
Galiba sadece Lito vermiş.
Ömer de Barış abiye verdi.
Sadece oğlum ben ben, ben dedim ya Ömer'e verdiğimi. Kesinlikle bu arada Lito. Hakkı olan bir daha bassın Lito yazsın bu arada, net söyleyeyim size.
Ben, ben ikna oldum asıyorum.
Abi ben burada kart görevimi yapıyorum ya, ne oluyor ya?
Ya hadi hadi.
Lan kapıyı kapatma üstüme.
Basa, basamıyorum.
Hadi asalım.
Ben ben varım abi bu işe bu arada. Lito. Lito, Lito bak.
Evet söyle Şafak.
Emir sen de benim hissettiğimi hissettin mi?
Evet evet evet.
Abi Maminet imposter bu arada.
Evet.
Nereden biliyorsunuz?
Yüzde yüz abi.
Yüzde yüz eminiz abi.
Tele...
İkisinden, ikisinden biri impostor ve şu an ben asarken eğlenceli.
Ben inandım bu arada, verdim Mami'ye abi.
Telepatik. Ama Ozan bu hareketin impostor olduğunu
ya oğlum, ya. Boşa sallamayın. Sana
Ben Mami'ye verdim. Bir dahaki tura, bir dahaki tura Lito'yu asarız.
Onu bana
Aynen, bir dahaki turda direkt Lito'yu.
Oğlum oyun bir de bitiyormuş şimdi.
Oğlum bana nasıl döndü ya? Ne alakası var? Ulan Lito.
Tamam.
Ee?
Abi benim hakkım yok. Bastım birisi.
Barış abi şimdi seni asmamız yok.
Kanka benim hiç alakam yok. Benim hiç alakam yok.
Abi Barış bu arada ya.
Bak eğer ki Ozan'da oyun bitmezse Barış abi asıyor.
Net, net Barış ya.
Lan ben değilim, mal mısınız siz? Alo.
Bitmezse sensin abi.
Abi hissediyorum Ozan Lito katil bak hissediyorum.
Lito Lito.
Bence de, bence
Kanka ben ben ortaya basıyordum lan, ne oldu bir anda?
İyi eğlenceler.
Lito kendine iyi bak ya da bakma, bu kimsenin umurunda, bunu da sakın unutma. No respect fuck peace.
Bu arada bir şey diyeceğim. Niye bana veriliyor şu an?
Ben ben oradaki <laughs> Ö Ömer de bad boy Barış abi diyor.
Bak, Bar bak Barış'a verin abi. Ba
Kanka ben değilim değilim. Lan niye bu oyun bitmezse benim, mal mısınız?
Skip attık zaten.
Oğlum ben imposter olsam böyle bir salak bir rulete oturur muyum?
Hayır. Evet.
Hayır. Video kısa olur, atmam mantıklı olun.
Imposter ama kill almadan oyun kazanıyorum.
Hayır, video kısa olur. Ben uzatmaya çalışan bir adam gibi.
Yo, can birleştirir ona şey yapar.
Birleştirirsin abi.
Hayır. Oynadığımız ilk bir, bir saatte hiçbir bok yok.
Ben, Unutmayın.
Barış As abi.
Abi ben elma yiyorum o zaman. Siz
Bu tarz videoların daha fazlasını
Kicklerim, kicklerim vallahi kicklerim, billahi kicklerim, kendine ver.
Abi kitleme, kitleyince hemen atılmıyor ki, üç kişinin oy vermesi gerekiyor.
Niye kickliyorsun ya?
Sence burada oy vermeyecek bir tip var mı?
Yok abi hepsi.
Oy verdi bile yedi kişi.
Herkes birbirinin arkasından bıçaklamaya şey yapıyor.
Lito oy versene artık.
Bir dakika elma mı yiyeyim bir dakika.
yüz yirmi saniye.
Imposter olduğu belli bu ara.
Oğlum ben hiçbir şey anlamadım
ya.
Öyle ekrana bakıyorum ama.
Oyun bitiyor. Oyun oyun.
Barış bir kişi daha ısıracak, tek double oyun bitirecek.
Ya salak salak konuşma, beni bitti değil mi? Koyayım. Yo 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 değilim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey bak bir dakika, beni bir dinle, beni bir dinle, bir açıklayayım kendimi. Imposterlara helal olsun. Adam gibi adamlar reaktör de vermediler. Gerçekten. Bak bunu bunu kimse yapmaz ha. Bunu kimse yapmaz.
Kim sen bütün oyunu
Mal mısın sen gerizekalı, reaktör verir. Yok dur. Bak sakin ol. Emir, Emir, Şafak sakin ol. Sakin ol, Vural sen de sakin ol.
Sakinim.
Kim?
Bulad'ın sesi hiç çıkmadı, fark ettin mi?
Bulat.
Bulat.
Efendim kardeşim.
Oğlum Şafak. Şafak bir şey diyeceğim. Eğer impostersan helal olsun diyeceğim bak Şafak sana. on milyon izletirsin bunu.
Sen bu oyunu oynuyorsun.
Kanka oynamıyorum ben bu oyunu.
Barış sen bu oyunu oynuyorsun. <laughs> Sen bu oyunu oynuyorsun.
Lan oğlum ben değilim ya.
Barış'ın Barış'ın video başlığı bıçağı çıkarmadan.
Bana verin, ben
Ya yok yok.
Asılmalardan memnundu, ses tonundan anladım ben. Asıl
Gitti aga gitti. Sattınız boş boşuna.
Git bir de konuşuyor. Tamam.
O da değil lan.
Oho Şafak. Şafak mantıklı bir şey söyle. Şafak mantıklı bir şey söyle artık bak artık. Ben bir kişi astırdım. Sen oyunun anasını Şafak. Şafak durup diyorsun ki o buladı ses çıkmıyor pat bir mantıklı bir şey söyle artık.
Abi Zegabon, Zegabon senin videonu gönderme yapıp kendisi video çekiyor.
Beni de öyle
Fark ettin mi onu?
Ooo Zegabon. Zegabon.
Hayır, olayı Barış abi başlattı. Ben olsam ben başlatırdım.
Bak bak hemen sana da-
Size bir ipucu daha vereyim mi? Bu kadar kısa, bu kadar kısa bir videoyu atsa atsa burada Zegabon atar.
Ben kısa video mu atıyorum? Benim en kısa videom yarım saat.
Ya s**tir git lan.
Barış abiye verdim.
Lan bana ne bir de utanmadan Barış abiye verdim diye bastırarak söylüyor.
Öyle bir şey yok ya.
O başlattı olayı abi, mal mısınız?
Ben
Aptal mısınız? üç I Q oynamayın ne olursunuz.
Zegabon niye reaktör veriyor? O da bak benim aklımı karıştırıyor.
Ben reaktör veririm, double atarım, şey yaparım, kill alırım.
Şerefsiz bu.
Abi işte bunu düşüneceğimizi akıl etti. Bunu düşüneceğimizi tahmin ettiği için böyle yapıyor.
Ters psikoloji, aynen. Ters
Imposterlar kimse helal olsun diyeceğim bu arada reaktör verme.
Ya asın işte Barış abi, video çıkarayım, niye böyle yapıyorsunuz ki?
Vay E diğeri kim? Bitti mi?
Mami'ydi Mami'ydi.
Ben böyle bir terbiyesizlik görmedim.
Ben eğlenmedim ya, bu nedir ya?
Böyle.
Kazansam daha çok eğlenirdim ama.
Bak oğlum kaliteli.
Oyundu ya.
Çok güzel asıldı Blood.
İyi iyi.
Hep böyle yapmamız yok mu?
Kaliteli kontrol. Ömer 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 ben Ömer'in cidden olduğunu düşündüm.
Güzeldi ama.
Ömer cidden çünkü sırf video başlığına bunu yazabilecek kadar düşük bir adam. Ben impostor olduğunu söyledim inanmadılar falan diyebilecek bir adam. Küfürü bana niye ediyorsun abi dedi.
Ben tattım.
Aynen.
Selam veriyor.
Ben tattım aslında.
Tamam bir daha selam veriyorum. Selam.
Hadi oyun adaletli davran bir daha.
Selam.
Impostor da.
Selam. Selam. Selam.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes şimdi ben
Selam.
Impostor geldi arkadaşlar.
Ömer adamsan şurada atarsın gel.
Selam. Gram da boyun oynama. <laughs> Şafak buraya gel.
Gel.
Şafak, Şafak buraya.
Bence Şafak
Şafak buraya gel.
Segamon kanka biraz ağır olma.
Şafak.
At.
<laughs> Şafak buraya gel. Adam olan, adam olansa ayrılmayın. Adam olan safı terk etmesin. Bak arkadaşlar daha saatleri bitmedi. Şafak. Şafak. Kal burada burada kal.
Şafak abi.
Elektriği açan aç, Uğur bak masanın etrafına uzaklaşan kim?
Beni kurtarsanız.
Ha güzel.
Bir dakika.
Devam.
Daha rulet devam mı?
<laughs> Devam. Selam belam hiçbir şey yok abi, devam. Devam.
Abi
İlk şüpheli Şafak bak gerçekten.
Bu, Blood çok hızlı reporta basmadı mı kralcısı?
Şafak sen var ya ne
Şafak.
Fark ettiniz mi onu? Çok hızlı bastı tuşa.
E çünkü biliyorum.
Ulan Şafak.
Basa, basanın etrafına gidenler bak, reaktör veren şerefsizdir, söylüyorum tekrar.
Kime verdiniz abi?
Şafak Bula, Şafak Bulat'a dedim sırf rapor bas, şey bastı diye. Ömerci ya çocuğun suçu yok ha. Yanımızda duruyordu çocuk. <laughs> Çocuk bok yolda gidiyor anasını satayım.
Niye verdiniz ki?
Ne oldu Yeison'a niye verdiniz diyor. Ya imposter mısın Yeiso?
Yeni bir kont.
Yesiyor.
Yeiso.
Yeso değil bu arada, elektrikte ışığı biz açtık.
Aa ben elektrikteydim vallahi ya.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Oğlum Allah'ım.
Nasıl yani ya?
Emir bana mı verdin lan?
Emir verdi.
Emir Emir buraya gel. Emir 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 Emir.
Beşinci oy Emir'in.
Terk eden şerefsizdir. Hayır hayır hayır. Kim verdi Şafak'a?
Emir.
Ben verdim.
Ben verdim.
Oğlum niye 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 niye?
Abi ben Mami'ye verdim abi. Mami'de tek oy vardı, o da benimkiydi.
Vural sen verdiysen sen basacaksın.
Kesin Mami yani, her türlü impostor oluyor.
Ben gidiyorum.
Abi ikinci olarak bana güvenin Blood Rapper bak çok hızlı bastı tuşu.
Ben
Oğlum ilk ben basıyorum zaten.
Vlad direkt oy verdi.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Şafak niye ve Vural?
Abi Şafak ben duruşundan anladım.
Şafak!
Şafak konuş lan. Konuş lan. Konuş Şafak, küfür etme.
Sebepsiz yere beni astıran Vural Üzül'e bir oy atarsanız.
Vural'da
Her oy bir Fatiha. Her oy bir Fatiha.
Hak ediyor.
Çok düşünceli görünüyordu
Abi ben ben ikna öldüm veriyorum abi.
İkna öldüm derken, ikna öldüm derken.
Ben Vural'a veriyorum.
Lito
Konuşamıyor da double double double.
Kanka.
Ben kendimi verdim.
Ne oluyor oğlum? Ha. Blood. Blood. Imposter. İki imposter'ı Blood'a sürekli verme şeyi niyeti çok güzel. <laughs> Evet. Şafak'a göre bir devam ediyor. Benim hakkım kalmadı bu arada, basın. Burada uzaklaşmam. Lan oğlum ne bilelim Vural mıymış? Mal mısın Blood? Niye taklit yapıyorsun ya?
Dur dur ben basacağım ben basacağım ortaya.
Ya Barış.
Şafak konuş sen. Şafak senin sesi gidince beynim gidiyor. Ben hakkım yok. Basın şuna. Salak salak hareket yapmayın lütfen. Masadan uzaklaşan kim? Biri uzaklaştı demeyecek.
Benim abi, ben ben görev yapıyorum.
Abi Yesiyo zaten birinci impostor olmaya çalışmadım.
Yeiso. Yeiso buraya gel.
Ya.
Abi literary literary verelim.
Lito Lito Lito.
Yeiso bir dakika bir dakika. Yeiso. Yeiso buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Şafak konuşsun.
Bak Blood'ın impostor olduğunu algıladığımızda Yesiyo onu savundu ikinci impostorda.
Yeso, bay bay
Aynen aynen. Blood'la Yeiso birbirini... Hayır Blood. Blood.
Bak Emir, Blood.
Abi şafak göller konuşamaz beyler, susana ya.
Emir.
Allah Allah. Abi ben görev yapıyordum ya.
Emir, Emir, Emir.
İlk ışığı Yeso'yla biz açtık, öldürebilirdi, o değil.
Bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeceğim, ben Lito'nun
Bak bir şey diyeyim mi? Barış abi değilse biri s**eyim. Bak Barış abi bana bak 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 Barış abi Barış abi bana asla laf atmaz. S**eyim. Vallahi bak.
Lan aptal herif, masadan uzaklaşan sensin. O yüzden laf atıyoruz.
Görev yapıyorum, ne yapayım ben?
Seni var ya sırf canım çekti diye asıyorum. Asın lan bu piçi.
Bak canı aslı değil.
Canım çekti ya. Canım çekti.
Canı çekti değil abi. İmp olduğu için abi bak. Aha bak content hazır. Az önce kandırdım, ben böyle kısa videolar çekmem ama çekerim. Aha al sana video.
Mal mısın sen? Hı?
Ben Barış abi verdim.
Tamam ver bana.
Barış abi.
Oğlum Lito'ya niye vermedin?
Aa,
Niye verdin?
E, Şafak.
Sinsi, Lito.
Oy ver.
Kanka, ortaya bakan benim.
Abi bak sana büyük resmi söyleyeyim mi?
Ya bırak Lito.
Kim?
Zegabon sürekli Y S U'yu claimledi, elektriği birlikte açtık öldürebiliriz.
Tamam bu el Yeso'yu asın, sonraki el beni asın, bitmeyince anlarsınız.
Doğru, o da doğru.
Aa Lito Lito Lito.
Niye? Abi biz niye?
Ben ne yaptım?
Ben bir şey söyleyeceğim. Biz niye Bulat'tan çıktık? Ya bu olay Bulat'la başladı. Ama Bulat haricindeki herkes gidiyor.
Vallahi bir şeyim yok ya.
Çıktık beni astık. Nasıl oldu ya? Bak hala bunu düşünüyorum.
Yeso Bulat'a ver, Bulat'a ver.
Ya ben şu an
Ya var ya Bar
Barış abi verme, Bulat'a ver.
Bak ben Barış'ı bastım, şu an sadece tuşu kaldırmamı bekliyor. Elimi kaldırdığım an iptal edemiyorum değil mi ben bunu?
Basmazsan var ya senin ağzına tokat atarım.
Fareyi başka bir yere taşı.
Zaten olmuyor. Kaldırınca direkt oy veriyor.
Aptal mısın sen?
Hayvan
Fareyi başka bir yere taşıyınca duruyor aslında ama senin ağzına sıçacağım. Efendim kanka.
Kaldırdı falan diyor Barış abi.
Ben
Ben bunu Abi bak ben bu tuşu kaldırdığım an öleceğim a**ayım ya, ben biliyorum.
Deneyin.
Kardeşim, bir kaldır.
Öleceğim abi, kendi ölümümü kendim bir şey yapayım.
Oğlum Yeiso bir şey söyleyeyim mi?
Kardeşim arkandan bak.
Emir. Emir. Emir Yeiso değilmiş gibi de geliyor.
Abi impostor değilsen impostorum de.
Ya
Ben Yeso'yu kickledim bu arada. İki oy daha verirseniz atılıyor.
O
Aa, Mami çok agresif. Mami çok agresif.
Şafağı asalım abi bence.
Oha bir oy daha, sakın bir oy daha vermeyin gider.
Ben gidiyorum o zaman. Allah'a emanetsiniz. Sizlerle kremiyetlere selam olsun. İnşallah Barış'ı asarlar amin. Çünkü Barış'ı
Hmm, ben oradaki barışçıyım.
Ben orada klasım bu arada.
Evet abi.
<laughs> Klasım diye.
Ben orada
yirmi saniye kalmış. Kaldırmıyorum lan parmağımı. Parmağımı kaldırmıyorum. Şu an yattım bekleyeceğim ama on beş saniye bekleyeceğim. Abi son on beş saniyem var.
Şey İki klik oyun var.
Ölüyorum zaten. Zaten zaten öleceğim. Baksana bari son on saniyem güzel yaşayayım.
Bence sen ölmeyeceksin, Nito gidiyor.
Ben yüzde yüz öldüm ya.
Ben niye gideyim oğlum?
Güzel. Güzel.
Oley be. Aga ben nasıl ya Lito yat lan aşağı Lito.
Yeison'un olmadığı artık gerçekleşti zaten ya.
Tamam o zaman.
Buraya kadar bekletti.
Ben, ben yine Barış'ı yok.
Basma hakkım yok, basma hakkım yok.
Bu sefer ben basacağım Barış'ı. Bir dakika.
Basma hakkım yok. Bak masadan masadan uzaklaşan Bak masada uzaklaşan reaktör veriyor. Onu bir aklınıza bulundurun. Sıçarım ağzınıza.
Ya ne alakası var? Ne alakası var?
Mal mısın sen?
Yo ben az önce gittim.
Bak Emir ne? Abi, tamam vermedi.
Aha, gitti bak, Gitti,
Vermedi ama vermedi. Vermedi, vermedi, vermedi.
Abi, Blood, Blood.
Vermedi. Vermedi, vermedi.
Bobby sen var ya.
Vermedi, vermedi.
Barış abi selamünaleyküm abi.
Yeiso bana bana oynadığın an asılırsın biliyorsun değil mi? Ben sana demeyecek olmadığına inanmıştım. Emir'e de söyledim, geç ol diye bıraktım.
Tamam da tamam ben değilim işte ama sen olabilirsin. Ne alakası var?
Yok yok Blood'a dön.
Mami mesela bana neden oynuyorsun kardeşim?
Tamam Barış abi bir şey diyeceğim. Sen niye değilsin abi?
çok
Barış abi sen niye değilsin?
Blood Rapper'a verdim abi.
Ben Mami'ye verdim abi. Mami var ya.
Dur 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 dur.
Tam belli sağa sola herkes
Exto Blood'a verdi.
Alakası
Mami Blood'a verdi. Blood Mami'ye verdi. Zegabon.
Blood'a verdim.
Oğlum evet, Çıktığımız yol yol ama bence Blood değil.
Aa, geçmiş olsun beyler.
Kim peki
abi? Emir'e koku.
Sence burada bir infoyla mı oynuyoruz? Kim peki diyor. Gerizekalı.
Abi sence kim?
Ben Yeiso Yeiso yok yok Yeiso Yeiso değil artık. Yeiso değil artık.
Tamam tamam ben değilim bak. Bak ben claimlendim değil mi hepinizce? Ben ortak oyu vereceğim. Tamam hep beraber.
Neye göre oğlum?
Tamam işte hepinize göre işte az önce sen demedin mi? Tamam ben şu an değilim. Değil mi? Doğrudur.
Yo yo.
Aynen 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 Yeiso değil Yeiso. Oy ver hadi Yeiso.
Tamam dur Barış abi bekliyorum önce. Barış Vallahi abi aynı anda verelim.
Ben de seni bekliyorum.
Kime veriyorsun abi?
Salak herif. Aynı anda verdi bize ne olacak?
Nasıl? Tamam tamam bir dakika. Barış abi, Barış abi kime veriyorsun abi? Bak kime vermeyi düşünüyorsun?
Oğlum, Bilmiyorum. Sen değilsin.
Tamam.
Emir değil.
Tamam, Değilim.
bundan eminim. Emir olsa kahpelik yapar kesin.
Benim abi benim impostorum ben.
Zegabon da demeyecek imposter'dı. Demeyecek imposter'dı. Ve seni de demeyecek çok fazla silah savundu. Siz de değilsiniz.
evet,
O zaman bitti yani. Geriye kalanlar.
Emir'i kilitliyorum.
Emir'i mi kilitliyor?
Bastınız zaten.
Tamam abi ben bu Blood Rapper diyorum.
Neyi Blood Rapper ne diyorsun?
Abi ismi çok şekilli şukullu geldi. Bana ismi şekilli şukullu geldi. Bu Blood Rapper diyorum
Oğlum tahmin üzerine oyun mu olur lan?
Ne bileyim abi herkes şey yapıyor. Tamam Tamam ben de Blood Rapper'a verdim.
rulet oynuyoruz şu an.
Gönder abi, izleyin şimdi.
Oo. Ben şimdi internete Rulet
evet.
geldi mi abi ses?
Yazacağım.
Bu sesi iyi dinleyin. Ne oldu abi?
Oo.
Kötü oldu mu?
Masa uzaklaşan şerefsiz.
Ee, Hadi.
Aşağı biri gitti, aşağı biri gitti.
Aşağı.
Mami de gitti. Ne oluyor?
Yo yo gitmedim.
Emir, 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 Emir yanıma gel.
Mami.
Emir yanıma gel. Emir, Emir dibime gel.
Mami.
Emir.
Hayır benimle alakası yok bu arada. Kim gitti burada?
Efendim abi?
Zega gitmiş, Zega gitmiş.
Ben ısrarla görev
Basamıyorum ki oğlum, basamıyorum ben.
Abi kim basabiliyor?
Kim basıyor?
Basabiliyorum ben bastım.
Aha.
Zega gitti ama şey reaktör verilmedi, öyle düşünün. Öyle düşünün.
Total task'a bakın arttı fark ettiğiniz
Evet, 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 evet. Zega yüzde üç milyon claim bu arada.
Lan Zega nasıl claim?
Bu arada Zega adamsın lan sen.
Hadi.
Bir dahakine ben böyle yapacağım.
Eyvallah.
Tamam bak mantıken abi Zega claimlediyse kendisini az önce bir
Yok mu abi şimdi Zega yazmamız bize enayi yerine koyduğu için?
de-
Ne? <laughs> Ben ikna oldum lan nedense. Niye böyle oldu?
Bir şey değil mi? Ben de ikna oldum. Ben vallahi verdim Zega'ya. Vallahi verdim. Aşırı mantıklı. Vallahi çok mantıklı. Ben Zega'ya verdim.
Enayi yerine koymak derken onu anlamadım.
Bir akıllı sen misin bir saniye abi bir asmamız yok.
Kardeşim bir akıllı benim yani.
Ben abi YouTube'da mal istemiyorum.
Kim dedi onu? Emir mi?
Emir, Barış abi Emir'e verebilir misin ne olur?
Ben Emir'e
Bana verin abi.
Yeiso kime verdi?
Yok yani.
Yeiso?
Ben Zega'ya verdim.
Aslasım geldi abi.
YouTube'da mal olmadım.
Barış abi sen Emir'e ver.
Mal mısın sen? Niye Zegabon'a veriyorsun? Seni ipin üzerinde kurtaran Zegabon mal.
Görev yaptı ya. Görev yaptı.
Mal mısın sen Yeiso?
Aa, Vermiş abi bu devirde.
Emir ver kendini.
Ben Zegabon'u ben Zegabon'u tuttum bu arada.
Ya, bu acı bitsin.
Evet. Zegabon'a verdim bu arada. Aman şeye Emir'e verdim, Zegabon'a güvendim.
Ruhlar dünyasında görüşelim.
<laughs> Ruhlar dünyasından bir şey var mı? İnfon var mı kim olduğuna dair?
Var.
Bana da geldi.
Kimin hakkı kaldı?
Benim yok.
Benim de yok.
Gitmem buradan. Mami, Mami, Mami.
Benim hakkım var, basmayacağım.
Mami görev mi yapıyorsun Mami?
Bak, görev yapıyorum.
Mami mal mısın sen?
Bak bak görev yaptım artacak.
Yaptın mı görevi?
Bak, artacak.
Zaten taksite bakıyoruz.
Bak artacak. Basıyorum bak.
Ömer, Ömer.
Ben de yapıyorum, Ben de yapıyorum.
İyi, iyi, iyi ben de gideyim görev yap ya.
Artmadı lan.
Artmadı.
Bir şey diyeceğim.
Yanlış görev yaptı.
Bir şey diyeceğim. Download yaptım ya, onun şeyini yapmam lazım ikinci görev.
Belki de belki de bunu çok iyi bildiğinden dolayı öyle yapmışsındır.
Hayır bilmiyordum.
Has lan.
Ele verdim lan.
Oğlum ben çok mantıklı bir şey söyledim. Niye böyle yaptım bir şey anlamadım. Ya yorumlarda yazmışlardı. Direkt upload görevini yapmaya
Bence Yeiso
Mami değil ama Mami'ye vermek istiyorum.
gidiyorlar diye.
Ya beni niye yazıyorsunuz? Ne alaka amına koyayım ya? Ben vallahi Mami'ye
Ömer basma hakkın var mı?
Ya Yeiso senin ben.
Yok abi maalesef.
Benim var.
Hiçbirinizin kalmadı şu an.
Benim var.
Görev yapayım taskbar dolsun dedim. <laughs> Atma.
E, Kerem senin var mı?
Benim var. Barış abi yapıyor. Asıyor muyuz Mami'yi?
Ben Abi ben ben vallahi Mami'ye verdim.
Yeiso kime verdi?
Oyun bitecek ama büyük ihtimalle.
Direkt bana blame attı.
Ben ben
Ya bence bir imp var ama.
ben ben Ömer'e verdim.
Kime verdin Barış abi?
Kime?
Ömer'e mi?
Vay, Zegabon bir şüphelendi. Şimdi çıkar senin impostor olup olmaman. Şerefsiz. Lan ne yapıyorsun Zega? Niye böyle bir şey yaptı?
Vay.
Ben impostersam oyun biter.
Gördün değil mi?
Ama Zegabon aşağı gidip görev yapmıştı. Total text olmuştu.
Oğlum yanlış görevi yaptım, böyle bir şey yok
O da doğru.
O da doğru.
ya.
O da doğru.
Oğlum
Aa tam bir imposter var. Hadi hadi bir imposter var.
Ölüyken görev yapıldı acaba?
Son hakkımız. Son hakkımız.
Oğlum bir zahmet yani yüzde.
ben ben bak ben şimdi gidiyorum.
O zaman ya Ömer ya Barış abi.
Harbiden lan Şafak düşünsene orada ölüyken bir görev yapıyor.
Aa,
Barış abi sen kahpesin sen ama
mal mısın sen? Ne yapıyorum ben? Masanın dibindeyken niye böyle bir şey yaptın? Bana niye kahpelik bastı oğlum?
Ömer, iki gram adamlığın varsa vurmazsın beni.
Oğlum bana bana ben niye kahpe oldum ya?
Ne oluyor ya?
Oğlum ben niye kahpe oldum?
Abi de kapılar kapatsana üstüne.
Lan ben masanın dibindeyim al. Yeso buraya gel.
Abi. Hayatta yapayım abi.
Yeso buraya gel. Aptal herif. Sen claimlerin tek adamsın.
Bir şey mi? Hayır. Aa, oley be Zega bastık. Evet. Evet abi durum ne?
Ben bak çözüyorum. Ömer- Hayır hayır.
Bak Zega'yla ben değilim.
Ömer üzerimize kapı kapandı şey diyeceğimi düşündü. Aa üzerimize kapı kapandı kesmedi diyeceğimi düşündü. Yemezler koçum hadi git aşağı.
Ama ya şey yediyse örnek veriyorum siz ikiniz gittiniz ya Barış'ı oraya
Ha, zamanlamayı Barış görmüyordu ki bizi. Barış abi yapamazdı Ömer yemezler, Ver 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 Ömer'e ver.
Ben masanın dibinde değil miydim Yeso?
Bir dakika ben ne alaka kardeşim?
Yeso.
Ben orada el kestim.
Kardeşim ben Bir dakika bir dakika söylüyorum.
Yeso.
Bak bak Barış abi masada bekliyor tamam mı? Yeisu da Allah bilir ne yapıyordu.
Ee?
Ben, de oradayım.
Ben, seni orada
Yeis kapı ne, kapının ne zaman kapandığını söylerseniz ben Yeisso'nun olup olmadığını söylerim. Tam kaç saniye olduğunu.
Ne alakası var? Ben
Abi, kapılar kapandı.
Bir ara
Sürekli kapılar.
Bir şey değil mi? Çok
O zaman Yeisso değil. O zaman Yeisso değil.
Ömer, Ömer.
Niye? Çünkü Yeisso masanın dibindeydi o son böyle on saniye.
Ya zaten siz ikinizden birisinin bizim orada tam olarak nerede olduğumuzu bilmesi imkansız Ömer.
Bence, bence Barış abi.
<laughs> Ya Barış abi Ömer'e ver hadi.
Allah Allah ben çünkü kendimde kaldım. Barış abi sen niye bana sürekli oynuyorsun?
Sen Türkçeyi bilmiyorsun değil mi? İngilizce konuşayım. Olur mu?
Hayır ben sa-
Seni claimledim bu arada. Mal mısın sen?
Arapça konuş abi.
Aptal herif! Bana diyorum saniyesini söyleyin.
Özür dilerim.
Allah Allah ben anlamadım.
Vallahi Ömer'e verdim. Özür dilerim abi. <laughs> Pardon ne bağırıyorsun ya Allah Allah.
Kime verdiniz?
Ömer'e verdim. Ömer'e verdim. Ben Ömer'e verdim.
Bana mı verdiniz? Ben kime vereyim?
Sen de kendine ver. Bir Barış abi bağırıyor. Bir ver kendine. <laughs> Korktum amına koyayım.
Hayır, Yesu dinlemeden konuşuyor oğlum.
Kendine ver.
Ben, ben pardon abi.
Ömer eğer impostersan ve kendine verirsen artı bin T L sana.
Ciddi misin abi?
Adamlığından bu arada.
Değilse eksi bin mi?
üç bin yap abi.
Ne? üç bin tamam.
üç. Tamam abi.
Ya değilse?
Ama imp sen dedi amına koyayım.
Cümleyi anlamadı ki beyinde soktuğum.
Ha.
Anladı mı?
Ben
O, o anlamadı ama.
gidip kendine verdi.
Hop.
Şimdi kimse
Hadi bakayım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim kankalar. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Gel gel Yeis, vurmayacağım lan birinizi. Mal mısınız? Bir şey söyleyeceğim. Niye böyle bir şey oldu?
Acaba.
Hayır.
Adam değilsin.
<laughs> Adam olmadığımı zaten çok iyi farkındayım da. Bir şey söyleyeceğim.
Barış
Bu oyun bakta mı? Bakta mı şu an? Lan niye bastın? Oğlum ben konuşuyordum adamlarla. Oğlum kimse gel.
Gel gel aç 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 aç.
Abi
Diğeri
Ne oluyor ya?
Oğlum oyun bug'a girdi bu arada.
Ben bu arada bu oyunu hak etmiyorum. Ben bu oyunu ben ben bu oyunu hak etmiyorum ya.
Abi adam sen lobiden çıkar.
Ben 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 bu oyunu hak etmiyorum bu arada. Asın beni. Asın beni.
Seni nasıl asacağız Allah aşkına?
<laughs> Asın beni.
Oyun bitecek.
Abi herhalde G T R P hazırlık
Barış abi Barış abi biraz, biraz saygın
Lobiden çık.
Yok, yok.
varsa lobi at abi.
Kanka.
Lobiden çık, hak etmiyorsun bu oyunu.
Ben bu oyunu ben bu oyunu hak etmiyorum.
Bir kitlememiz yok mu?
Yapma öyle bir şey. Salak salak hareket yapma.
Bence Yeso'yu kesse.
Kitleyemiyoruz abi zaten burada.
Hak etti.
Dur görev yapayım şurada var.
Benim anlamadığım bir şey var. Şimdi Zevkine elektriği kesip.
Aa, nereden geldi lan?
Olur mu?
Olur.
Ha, Kes bakayım hadi. Ne yapacağız şimdi? Aa acaba kim? Oha elektrik kesildi ama.
Am elektriğe bakalım kil var mı?
Oğlum. Ben anlamadım ki.
Abi oynuyor.
Dur yardım da edeyim bekle. Yardım da edeyim.
Yardım ha. Allah razı olsun. Allah bu ne açtık hala olmadı.
Dur dur Barış abi oyun ya dur kesme, oyun buldum.
Oğlum kesmeyeceğim ki zaten.
İkimiz de bir yere gideceğiz, ilk kimi vurursan hadi.
Mantıklı.
Survivor. Kazanan kazanan var ya şu an kazanan on bin T L.
Git, git kafeteryaya.
Kazanan on bin T L. on bin T L. Lan ayağım. Lan buramı nasıl yakmışım ben? Ayakmışım. Kahveymiş bu. Tamam. Bir dakika.
on bin lira mı? Allah Allah.
on bin T L. Kazanan on bin T L tamam mı? Hadi.
Sonra Saklambaç hatta say yirmiye kadar falan say, on beşe kadar say, say yani bir şey say.
Allah Allah.
Elektrikleri de kesiyorum ona göre. Tamam hadi Kestim.
ha, aynen.
Başla. bir.
İyi de sen görüyorsun ki.
iki, üç, dört, beş.
Oğlum asıl saklambaç bu aslında.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Onlu mu geleceksin?
Oğlum neredesin lan? Oğlum arkanda kovalıyordum lan Segabot seni.
Ben beğendim.
Peki on bin lira elden mi alacağız bankaya mı?
Elden elden. Eline vereceğim.
Ha, tamam.
Direkt eline vereceğim.
Hiç, hiç bulamaz abi.
Barış Can Zegabon vent attı.
Bu arada yerinizden oynamayın ha.
Aynen ben... Yeso sabit dur.
Ben şu an elimde mouse hiçbir şey yok. Elim havada şu an. İnşallah bulamaz. Dua ediyorum ben.
Biliyorsunuz değil mi? Admin'de görebiliyorum sizi.
Ama yani <laughs> şeyi kalmaz ki öyle şimdi. Ya tamam vur hadi ya, vur vur. Vur.
Abi bak şey daha mantıklı Barış abi. Sen kafeteryada orta masanın orada bekleyeceksin.
Abi ya. Ya Barış abi.
Oğlum oyun bug'a girdi lan.
Abi çaktırma abi, ben kaçıyorum hadi Allah'a emanet.
Neyi mantıklı Vural?
Abi sen masanın orada bekleyeceksin tamam mı? Ona kadar sayacaksın.
<laughs> Ya kapıyı kapatıyor.
ee, Ne taraftan ek gelirse o ölecek.
Yok lan öyle olmazsa kaçarlar.
Vur hadi Yesu'yu vur.
Aga be. Üzüldüm. İnsan acır.
Lito'ymuş.
Ya Lito niye akıl etti? İlla yazmam mı lazım sana oğlum?
Kanka, Oradan devam edeceksin zaten.
Hayır hayır. Bir de Zegabon bana kahpesin dedi. Ben dedim acaba masanın dışına mı hareket ettim? Dedim Allah Allah. Ama iyi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz kısa videoları yüklemeyi, kısa videoları yüklemeyi sevmiyorum arkadaşlar. Böyle dolu dolu olsun istiyorum. Zegabon bu yolda bana yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum Zegaboncuğum. Kısa video. <laughs>